Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yapabileceğiniz bazı bug'ları ve taktikleri göstereceğim. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, ilk bug'ımız ile başlayalım. Salondaki arkadaşlar şu boruların tam dibine geliyorsunuz. Ardından buraya geldikten sonra zıplayıp bu şekilde kameranızı bırakırsınız arkadaşlar. Bakın kameranız tam olarak buraya geliyor. Buradan geçen düşmanları görebiliyorsunuz. Bunu buradan geri de alabiliyorsunuz. Bunu buradan aldıktan sonra isterseniz buraya da atabilirsiniz. İkisi de aynı şey. Bu biraz daha net görüyor etrafı. Falan filan bu şekilde bir bug. Evet, sırada TPAXTOP'tan görmüş olduğum yeni bir bug serisi mi diyelim artık. Çünkü hani bu Yoru bug'ları vardı. Bunun gibi bir bug serisi başladı. Sage ve Brimstone'la yapabildiğiniz. Şu arkadaşlar mesela Breeze'de var bundan bir tane. Tam olarak şu köşeye geldikten sonra Brimstone burada kendini öldürüyor. Ardından buraya Sage gelip tam olarak şuraya buzunu kuruyor. Ve de Sage burada Brimstone'u kaldırdığı zaman Brimstone'u bakın bu şekilde piramidin içine atıyor. Ben onu büyük bir ihtimalle sağ tarafta bir yerde video halinde göstermişimdir. Bu şekilde piramidin içine girebiliyorsunuz. Bu sadece burada yok. Aynısı burada da var. Yine Brimstone buraya geliyor. Molly'si ile kendini öldürüyor. Sage buraya buzunu kuruyor ve Brimstone'u kaldırdıktan sonra Brimstone kendini tam olarak burada buluyor işte. Duvarın içine geçiyor kısacası. Burada da aynı şekilde bundan bir tane var. Sadece Breeze haritasında değil, Icebox'ta da var. Eğer Brimstone kendini tam olarak burada öldürürse şu şekilde aşağı doğru düşüyor. Yine Sage buraya buzunu atıyor ve de Brimstone'u burada kaldırdıktan sonra içeriye doğru geçiyor. Ve de eğer bu işlemin aynısını Jett'le yaparsanız buradan aşağı doğru bakın bu şekilde inerek, yavaşlık önemli. Buradan bakın süzülerekten fazla yukarıya da gitmeyin, fazla aşağıya da inmeyin. Bakın bu şekilde buranın üzerine konabiliyorsunuz. Buranın üzerine konduğunuz zaman bayağı haritayı alttan üste görebiliyorsunuz. Ben tabi nerelere girdiysem. Şu şekilde bakın alttan üste her yeri görebiliyorsunuz. Bayağı OP bir bug. Ama yapması birazcık zahmetli. Bu bug'ımız bu şekildeydi. Bunlardan bir tane de Haven haritasında var. Yine Brimstone kendini buraya boostlayarak buraya çıkartıyor. Kendini burada öldürüyor ve de Sage gelip şuraya buzunu attıktan sonra kaldırırsa kendini tam olarak şuraya atıyor. Allah, yanlış oldu. Kendini bakın tam olarak buraya atıyor. Buradan isterseniz bu tarafa doğru gidebiliyorsunuz. İsterseniz de bakın tam olarak buradan bu şekilde aşağı doğru inip, ben tabi beceriksizliğimden inemiyorum. Yani bu işlemin aynısını Jett'le yaparsanız Buradan bakın bu şekilde aşağıya doğru inip alttan süzüle süzüle geldikten sonra bakın tam olarak burada durabiliyorsunuz. Buradan yukarıyı görebiliyorsunuz kısacası. Bayağı OP bir bug. Evet, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu şekilde noktalandıralım. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.